Da Bursaspor'da işliyor.
Herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Fenerbahçe Beko'nun guard transferi için ilgilendiği söylenen Allerik
Allerik Freeman şimdi 3 sayılık ya. En iyi anlayıp arkadaşlar onu gösterebilecek isim herhalde bu sezon.
Aynen öyle.
Freeman'la ilgili
Aynen öyle.
Allerik Freeman çembere gitti, basket.
görüntüleri hazırladım. Umarım beğenirsiniz.
Chris Jones, Olaseni içeride. Perry Jones'a çıkartıyor.
Uğur Ozan Sulak'ın haberine göre Fenerbahçe Beko'nun skorer guard arayışında ön plana çıkan isim Frutti Extra Bursaspor forması giyen Allerik Freeman oldu.
Freeman köşede, Freeman çembere gitti. Allerik Freeman! İzzet. Freeman'la oynadı yine. İzzet Türk Yılmaz'a iniyor top. İzzet Türk Yılmaz bu kez bitir. Dipten Chris Jones topu oyuna sokacak.
Allerik Freeman bu sene Euro Cup'ta 17.8 sayı, 2.4 rebound, 2.6 asistle oynayan, ligde ise 19.6 sayı, 4 rebound, 3.8 asist ortalamayla skorer guard
Allerik Freeman boş kaldı. Gabe Olaseni'nin perdesine
3 sayılık atış Allerik Freeman basketi buluyor.
pozisyonunda oynayan bir oyuncu. Freeman'ın öne çıkan özelliği dış atışlardaki yüzdesi olarak gözüküyor.
Freeman.
Fenerbahçe Beko'nun özellikle skor anlamında tıkandığı anlarda devreye girerek bulacağı sayılarla oyunun akışını sağlayabilir.
Birebir potaya gitti Allerik Freeman kaçırdı. Top yine ona geldi. Bruins buluyor.
Freeman Euro Cup'ta %42, Basketbol Süper Ligi'nde ise %47 ile 3 sayı isabeti buluyor.
3 sayılık atış. Allerik Freeman. Freeman topu aldı. İçeriye gitti Allerik Freeman. Bir basket daha.
Geçen sene Euroleague'de 18 maçta Asvel forması giyen Freeman 7.4 sayı ortalaması ve %42 3 sayı isabetiyle oynamıştı.
3 sayılık atış. Allerik Freeman.
Allerik Freeman kendi şutunu yaratabilen, 3 sayı çizgisinin gerisinde %50 şutlar çekebilen ve özellikle takımın skor anlamında yükünü sırtlayabilecek bir oyuncu.
Freeman. Freeman koydu.
Fakat geçen seneki Alex Perez transferinden sonra sanırım Fenerbahçe taraftarı bu sene yoğurdu üfleyerek yiyecek.
2 sayılık isabet. Allerik Freeman. Yay gerisinden çok güvenilir bir el. Allerik Freeman.